De bir durduracak bir şey lazım. Atıyorum burada dura duracak adam diyecek ki ya şuradan şu an şuyla meşhur, şundan alalım. Atıyorum bizim buranın neyi peyniri meşhur, işte sütü meşhur, işte yağı meşhur.
O soruya da geleceğiz Sayın Başkanım.
Tamam, bana da geliyor.
O soruya da geleceğiz Allah nasip ederse.
<laughs> Tamam. Tamam.
Ee, peki başkanım, ilçemizin en önemli kanayan yaralarından bir tanesi, ee, ben de bunu defalarca canlı yayında dile getirdim.
Evet.
Göç konusu. Malumunuz e, gençlerimiz burada tutamıyoruz gençlerimizi. Hep dışarıya gidiyorlar.
Evet. Evet.
E, köylerimiz geziyorsunuz, birçok köyümüz boşalmış ve birçoğunda da sadece e, yaşlı annelerimiz, babalarımız, işte ablalarımız var.
Evet. Evet. Yalnız kalıyorlar.
Yalnız kalıyorlar.
Çocukların yüzünden yalnız kalıyorlar.
E, yani bu konuda, göçü engelleme konusunda neler yapacaksınız?
Şimdi göçü engelleme konusunda da teşvikleyici bir şeyler lazım. Yani bu da yine iş sahasıyla alakalı olan şeyler, sosyal yaşantıyla olan şeyler. Şimdi batıya giden bir insan oraları gördüğü zaman buraya geldiğinde zaten çoğu hepimizin kanayan yarası.
Hı hı.
Ya diyoruz ki biz burada niye yaşıyoruz? Hatta dışarıdan gelen, farklı illerden gelen, yani buralı olmayıp da farklı, ya bize söylüyor, size buraya para mı veriyorlar? Burada niye yaşıyorsunuz? <laughs> Diyorlar, doğru mu?
<laughs> Evet, evet. Biz de bir şey yapıyoruz, o sorularla karşılaşıyoruz.
Ha, işte, ha, aynen. Aynen öyle. Ya size para veriyorlar mı burada ya? Niye yaşıyorsunuz?
Mecbur musunuz burada yaşamaya falan?
Mecbur muyuz? <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Yani hepimizin kanayan yarası. Hele ki bir de sizi, siz de biliyorum. Kendimden de biliyorum. Bizim sosyal yaşantıya önem veren insanlarız. Ama maalesef gençlerimiz oraları görüp, görünce buraya da geldiği zaman tabii ki bir kaçma derdindeler. Ee, onu da aşmamızın tek yolu sosyal yaşantıya önem vermek, sosyal alanlar açmak, sosyal e, platformlar kurmak, artı iş sahası. Mesela Aşkale'mizin e, zengin aileleri, zengin iş adamları var mesela.
Evet.
Onlara e, teşvikleyici bir şeyler sunmak, e, arkasında durmak ki bir onlar da bir çalışmalarımız var, projelerimiz var.
Hı hı.
E, bir iş adamımız mesela Aşkale'mizin bir sürü iş adamı var.
Evet.
Bir sürü, yani çok üst düzey iş adamları var.
Çok üst düzey. Çok üst düzey.
Ama adamları bir türlü onur edemedik.
Maalesef.
Burada ağırlayamadık. Hakkıyla, layıkıyla insanlara bir onur etseydik, ağırlasaydık, atıyorum bir iş adamımızın ismini, bir mahallemizin adını verseydik.
Çok iyi olurdu.
Değil mi? O kadar gerek, öyle değil mi?
Benim de hayallerimden biridir o.
Yani o kadar gereksiz e, mahalle ismimiz var ki, yani bakıyorsun, atıyorum yani kimse bana gücenmesin, yeni mahalle.
Gerçekten.
Yeni mahallenin ne bir anlamı var? Benim için hiçbir anlamı yok. İsminin yani diyorum sadece.
Evet, evet.
Sadece halkıyla işim, şeyim yok.
Evet.
İnsanları tenzih ediyorum, sakın yanlış anlamasın.
<laughs> Yok yok.
Öyle bir şey yok. Sadece isimle alakalı.
İsmiyle, evet.
Yani yeni mahalle, bir şehidimizin ismi verilebilir, bir iş adamımızın ismi verilebilir.
Evet.
Yani biz öncelikle kendi e, insanımıza sahip çıkmamız lazım.
İnşallah diyelim başkanım hakikaten.
İnşallah. Biz gelirsek e, yine diyorum projelerimiz, e, planlarımız, projelerimiz, ben yaklaşık zaten bir aydır burada yoktum. Görüşmeler vardı falan e, dışarıda.
Evet.
E, onlarla da görüştüm. E, yine diyorum iş adamı, buraya iş adamı sokacağız. Buraya öncelikle bir iş adamı, bir fabrika, mesela tekstil fabrikasından yola çıkabiliriz. Buraya bir tekstil fabrikası açıldı.
Tabii ki.
Yaklaşık yetmiş kişi çalışıyor. yetmiş bayanımız orada istihdam ediliyor. İsmail Bey'le de görüşüyor. İsmail Bey mesela onun da kanayan yaralarından biri. E, diyor ki çalışan var ama işi çok fazla bilen yok.
Evet.
Çünkü önceden öyle bir şey yoktu yani.
E yok ilçemizde.
Aşkale'mizde olsaydı yani herkes iş sahası olsaydı, çalışmış olsaydı en azından bilgisi olurdu. Yani her şeyi mesela yapamıyorlar mesela, her şeyi dikemiyorlar.
Evet.
Öyle bir problem var. İki oranın problemi aslında halen de çözülmüş değil. Bayağı bir problemi var da. Onlara da inşallah gelirse onlara da bir el uzatacağız ki tabii ki.
İnşallah. İnşallah.
Ee, böylelikle inşallah gelirsek e, göçü engellemeyi düşünüyoruz.
Göçü engelleyeceğiz. İnşallah.
Bu şekilde göç engellenir. Yoksa e, Aşkale'mizi burada gençlerimizi tutacak bir şey yok.
Evet.
Yani genç burada niye dursun mesela? Yaşlılarımızın kanayan yarası bu yani. Niye evladı yanında durmasın? Niye çoluğu çocuğu, gelini, işte torunu falan yanında durmasın?
Evet.
İş sahası yok.
Evet.
En büyük sorunumuz o. Yani hadi sosyal yaşantıyı bıraktım.
Evet.
Adamın cebinde parası olsa yakın iller çok. Gider gezer dolaşır.
Yani. Evet.
Ama yine diyorum iş sahası, iş sahası, iş sahası.
Peki başkanım, bir diğer sorumuza geçelim.
Evet.
Ee, şimdi bu sorularımızın hepsi Aşkale'mizi ilgilendiren sorular.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hepsi de işte e, hani diyoruz ya işte ilçemizin kanayan yarası falan diyoruz ama ya soruların hepsi ilçemizin kanayan yarası.
Evet. Evet. Aynen öyle. Hepsi kanayan yarası.
Şöyle e, bir diğer sorumuza, sokak hayvanları için bir çalışmanız olacak mı?
Geç kalınmış projeler, evet.
Malum e, ben bunu defalarca dile getirdik.
Sokak hayvanları, ben yaklaşık on yıl e, köpeğim vardı. Onu çok seviyordum. E, ölünce de çok ağladım.
Evet.
Kurt bir köpeğim vardı. Ben hayvanları çok seviyorum.
Evet.
E, hayvanlarla ilgili e, onları görünce gerçekten duygulanıyorum. Hayvanlarla ilgili bir barınaklar, iş adamlarımız çok. İnanın gerçekten o kadar çok hayvansever insan var ki ben inanıyorum ki ona bir öncü olduğumuz zaman hayvan barınaklarına çok büyük yardımlar geleceğini biliyorum.
Evet.
Artı hayvanları böyle dışarıya salmayla onlara belki bir ırk değişikliği de yapabilirsin. Yani sadece kısırlaştırmak çözüm değil.
Hı hı.
Yani bunu kısırlaştırabilirsin, sokağa sal, olmaz.
Aynen sahiplendireceğiz.
Sahiplendirilmesi lazım.
Belediye olarak sahipleneceğiz. Yani o kadar boş arazimiz, o kadar boş yerlerimiz var ki. İnanın yani bu hayvanlara yani kendilerine yaşam alanları yaratmak çok kolay, basit şeyler bunlar. Yani olabilecek şeyler.
Evet.
Yoksa yani her şeye bir e, bürokrasi sokmanın, her şeye bir şey sokmanın bir anlamı yok yani. Bunu herkes görüyor. Yani yapılabilecek şeyler bunlar. Ki onunla da ilgili projemiz var. Ben yine diyorum hayvanları çok seviyorum. Hayvanlarla ilgili gerçekten ciddi manada çalışmalarımız var.
Peki. <clears throat> Ee, değerli öğrencilerimizin bizden istedikleri bir soru vardı.
Evet.
Ee, tüm belediye başkanlarımıza bunları iletiyoruz.
Onları çok seviyoruz.
Biz de seviyoruz.
Onlar bizim geleceğimiz.
<laughs> Şimdi öğrencilerimiz diyor ki e, işte Erzurum'a gittiğimiz zaman işte falan yerden tur gelmiş, filan ilden tur gelmiş.
Evet. Evet.
Öğrenciler gezilere çıkıyorlar.
Evet.
Biz neden gitmiyoruz şeklinde bir etkinlik düşünür müsünüz öğrencilerimize yıl sonu etkinliği ve
Şimdi benim ben şimdi yıl sonu şunun sözünü veriyorum öğrencilerimize, başarılı öğrencilerimize ki sizden de takip ediyoruz. Voleybolda yine atletizmde bayağı bir öğrencilerimiz.
atletizmde?
Onları da buradan tebrik ediyorum. Gururlandırıyorsunuz bizleri. Bizlerin geleceğimizsiniz zaten. Onlara şunun sözünü veriyorum. Birinci olan arkadaşlarımıza e, tatil sözü veriyorum. Gezi de değil, tatil sözü veriyorum.
Vay maşallah süper.
Evet.
<laughs>
O kardeşlerime tatil sözü veriyorum. Tatile göndereceğim. Dört gün, üç gece tatile göndereceğim. Tatillerini yapıp gelecekler.
Ne güzel.
Ee, artı bu tabii ki zamanla yayılacak yani. Bu zamanla e, belediyenin koşulları altında, belediyenin imkanları altında gezi de olur. Bunu, bu tabii ki açılır, kapsamlı. Bu yani bu, bunun şeyi söylenemez. Yani hani illa buna göndereceğim diye bir şey yok. Bu tabii ki konuşularak, tabii ki ailelerden izin alınarak yani bunun çalışması yapılacak.
Tabii ki.
Onu yap, onun sözünü veriyorum. Ama tatil sözü veriyorum.
Eyvallah.
Tabii. <laughs>
Evet, e, kıymetli öğrenciler, duydunuz e, değerli başkanımızın sözleri alıyoruz sizler için.
Yani <laughs>
Tek tek söz alıyoruz başkanımdan. Sizden de bizim istediğimiz şey, lütfen derslerinize verin kendinizi, başka hiçbir şey yapmayın.
aynen. Aynen. Tatil sözü gerçekten veriyorum ve öğrenciler ben çok seviyorum.
Evet.
Çocuklar bizim geleceğimiz.
Peki başkanım, e, az önce sizin de bahsettiğiniz üzere sportif faaliyetlerimiz var.
Evet.
İlçemizde özellikle atletizm ve voleybolda Türkiye'de bir ilçe olarak adını sık sık duyurabilen bir ilçeyiz.
Aynen gururlanıyoruz. Evet, gururlanıyoruz.
Atletizmde, atletizmde özellikle antrenörümüz Elif Eyüp hanımefendi ile birlikte e, çocuklarımız Türkiye birincilikleri elde ettiler.
Evet.
Türkiye ikincilikleri elde ettiler.
Evet, maşallah, maşallah.
Ki Erzurum'da şu anda sadece Aşkale konuşuluyor atletizmde.
Evet.
Yine bir diğer başarılı e, performans da voleybolda Mehmet Kırık hocamızla birlikte.
Evet, Mehmet hocamıza selamlarımızı sunuyorum.
Voleybolda da yine e, Türkiye'de e, Türkiye ikinciliği ve Türkiye üçüncülükleri elde ettik. Bir ilçe olarak bunları elde ettik.
Evet. Evet.
Çok büyük başarılar gerçekten.
E, bunlara imza attık. Hem bu spor dallarında başarıların devamlılığını sağlanması hem de futbol ve diğer dallarda destek ve çalışmalarımız olacak mıdır?
Tabii ki olacak. Yani bu zaten dediğim sosyal belediyecilik dediğim, yani halkçı belediyecilik anlamında bu kapsamlı bir şey.
Evet.
Tabii ki çocuk, çocuklarımıza spor dallarında yardımımız da olacak. Onlara özellikle yine şunun da sözünü veriyorum. Onlara bir araba tahsis edeceğiz, minibüs tahsis edeceğiz. Bunların ulaşımla alakalı şeylerinde de yardımcı olacağız.
Evet.
E, gidiş geliş masraflarında da yine yardımcı olacağız. Belediyemiz olarak. Zaten e, önceki şeylerimizde halk eğitim e, çalışmalarında vardı bu halk oyunlarıyla alakalı birinciliklerimiz de vardı Aşkale'mizde.
Hı hı. Aynen.
Halk oyunlarına da önem